Ebu Ya'la Şeddat bin Evs radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şüphesiz Allah her şeye ihsanı yazmıştır. O bakımdan öldürdüğünüz vakit güzel bir şekilde öldürünüz. Kestiğiniz vakit güzel bir şekilde kesim yapınız. Sizden kesim yapacak kişi bıçağını iyice keskinleştirsin ve keseceği hayvanı rahatlatsın. İmam Nevevi Allah'ın rahmeti üzerine olsun şöyle demektedir. Bu hadis İslam'ın kaidelerini topluca ihtiva eden hadislerden birisidir. Çünkü bu hadis-i şerif her hususta ihsanın genel bir ilke olduğuna delalet etmektedir. Muhtemeldir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldürmenin ve kesmenin güzel bir şekilde yapılmasını misal olsun diye veya bunu açıklamaya gerek duyulduğu için emretmiştir. İhsan mastardır. Başkalarına iyilik yapmak anlamına da kullanılır. Bunun bir kısmı ise vaciptir. Anne babaya ve yakın akrabalara iyiliği gerçekleştirecek ve farz olan akrabalık bağını korumayı tahakkuk ettirecek miktarda ihsanda bulunmak, vacip olan misafirliğin gereği ağırlamanın tahakkuk edeceği miktarda misafire ihsanda bulunmak gibi. İhsanın kimisi de nafile sadaka ve benzerleri gibi menduptur. İhsan, aynı zamanda bir şeyi sağlam ve güzel bir şekilde yapmak anlamında kullanılır. Bunun da bir kısmı vaciptir. Zahiri ve batini görevleri en güzel şekilde ifa etmek gibi. Bu gibi görevlerde bu kadar bir ihsan vaciptir. Kimisi de menduptur. Vacip olan işleri yerine getirirken müstehap olanlarını da yerine getirmek gibi. Mesela namaz, hac ve bunun dışında kalan diğer farz ve vacipleri ifa ederken bunlar için müstehap olan fiilleri de yapmak bu kabildendir. Çünkü bu farz fiiller dolayısıyla müstehap olan fiilleri yapmak vacip değildir. Hadis-i şerifte hayvana merhamet ve şefkat teşvik edilmektedir. Avrupa toplumlarında insanoğlu tepelerine çöreklenen zulümden inim inim inlerken, orada ve başka yerlerde son zamanlarda kurulan hayvanlara yumuşak davranma cemiyetlerinden önce İslam bu alanda ileriye geçmiştir. Hadis-i şerif aynı şekilde öldürüldükten sonra haklı herhangi bir gerekçe olmaksızın insana müsle yapmayı da yasaklamaktadır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.